Peygamberimiz buyuruyor ki çocuklarınız yedi yaşına geldiğinde onlara namaza emredin. on yaşına kadar çocukları namaza alıştırın dediği için ben de bu hadis-i şerifi hatırlatmak adına sordum. yedi yaşında olup da sürekli namaz kılan var mı? Salondan kimseden parmak kalkmadı. sekiz yaşında olup da sürekli namaz kılan var mı deyince ortalardan bir çocuk parmak kaldırdı. Hadi yavrum gel sahneye. Çocuk gelirken sahneye kuvvetli bir alkış. Keşke demeyeydim. Salon alkıştan yıkılıyor. Çocuk geldi sahneye ama yanaklar pembe pembe kızardı. Çocuk o kadar alkışı görünce utandı. Adın ne yavrum? Furkan. Kaç yaşındasın? Sekiz yaşındayım Ahmet amca dedi. Sen beş vakit kılıyor musun? He ya dedi, ne var bunda şaşıracak? Furkan büyümüş de küçülmüş. Kocaman adam gibi cevap verince o gün de sponsorlar kuvvetli. Ben de kesenin ağzını açtım. Furkan, dile benden ne dilersen. Çocuğa şöyle hatır sayılır bir şey vereyim ki diğer izleyenlere de bir şey olsun, yani teşvik olsun. Furkan, dile benden ne dilersen. Herhalde çocuk benden otomobil isteyecek hali yok. Cep telefonu, bisiklet, PlayStation, tablet, onu da alacağız. Dile benden ne dilersen. Herhalde takke, tesbih, seccade, Kur'an isteyecek hali yok. Herkesin evinde bunlardan dükkan açacak kadar var. Kardeşlerim, Urfalı sekiz yaşındaki Furkan bir cevap verdi ki bu defa kızarma sırası Ahmet Bulut kardeşimizde. Çocuk ne dese beğenirsiniz. Ahmet amca, sen benim namazımın karşılığını nasıl ödemeyi düşünüyorsun? Hadi buyur. Ne diyeceğim? Renklerden renk seçiyorum. Kırmızı, mor, lacivert. Seç beğen al. Kısa bir şaşkınlıktan sonra kendimi toparladım. Topu taça atmakta buldum çareyi. Furkan yavrum, namazın karşılığı cennet. Cennetinse sahibi Allah. Ben sadece bu güzel örnekliğin için sana bu hediyeleri takdim ediyorum dedim. Çocuğa hediyeleri verdim, uğurladım ama benim sınav bitmemiş. Az sonra bir beyefendi geldi ama gelişinden belli. Baba hindi gibi kabarmış. Koltuklar efendim altına dokuz karpuz sığacak. Hocam az önce sahneye çıkardığınız delikanlı var ya, ee, benim oğlan elinizden öpsün. Beyefendi ver elini öpeyim. Yahu ne güzel çocuk yetiştirmişsin. Bu gece bana hayatımın dersini verdi. Yok yok hocam dedim. Bende bir numara yok. Vallahi bu çocuk beni de adam edecek. Ana. Beni iyi silkeledi, tozum aldı. Hayırdır sorma hocam dedi gerçekten. Annesi yedi yaşındayım namaza başlıyorum diye bir etkinlikle bunu namaza alıştırdı. Maşallah aksatmadan kılıyor. Geçen akşam tam odaya geçtim yatacağım. Kapıya vurdu, izin istedi diyor. Anasının babasının yatak odasına girmeden izin istemesi gerektiği edebini de öğrenmiş. Buyur yavrum.
Baba diyor bugün camide duydum. Ne? Sen camiye de mi gidiyorsun? Meğer Furkan o gün öğretmeniyle beraber cuma namazına gitmiş. Olacak ya, hocamız da camide Peygamberimizin çok sevdiği bir nafile namazı anlatmış. Pür dikkat dinlemiş. Oradan kendine ders çıkarmış. Akşam babasından onu istiyor. Baba diyor Peygamberimizin çok sevdiği ve hiç terk etmediği bir namaz varmış. Neydi baba diyor, unuttum adını diyor. Sonra çocukça tarife geçiyor. Biraz böyle uyuduktan sonra kalkıp da kılarmış. Neydi o? Ümmet adını unuttu da teveccüh namazı hocam diyor. Teveccüh değil, teheccüd. Ha baba işte ondan diyor. Baba gece kalktığında beni de kaldır olur mu? Ne diyecek baba? Oğlum kaldıracağım diyemiyor, baba en son Ramazan'da kalkmış. Kaldıramayacağım diyemiyor, çocuk çok güzel bir şey istiyor. Vallahi bu çocuk beni dadam edecek. Bunu T R T'de anlattım sahur programında. İzleyen birçok arkadaş dedik, hocam Urfalı Furkan bizi de silkeledi. Elhamdülillah böyle kıymetli, kaliteli gençlerimiz var. Daha başka güzel örnekler var ama bu akşam bu kadarlıkla iktifa edelim. Kardeşlerim, şu dört maddeyle bitiriyorum programımı. Bu dört maddeyi yapmaya söz veren bütün kardeşlerimi de namaz kardeşim olarak kabul ediyorum. Hacda, umrede ve namazlardan sonra eşref saatinde namaz kardeşlerime dua ediyorum. Dört şey istiyorum. Bir, abdestli yaşamayı prensip haline getirelim. Abdestli yaşamak ibadet. Şeytana karşı bir zırh. Namaz kılmakta yüzde doksan kolay oluyor, tecrübeyle sabit. Ölürseniz de şehit olarak yazılırsınız diyor Peygamberimizin müjdesi var. İki, günlük programınızı Efendimiz Aleyhisselam gibi beş vakit namaza göre planlayın. Güne namazla başlayın, namazda son noktayı koyun. Beş vakit namazın arasında yapacağınız işleri yerleştirin. Böyle yaptığınızda Allah uykunuzu da, çalışmanızda, dinlenmenizde ibadetten sayıyor. En hayırlı amel vaktinde kılınan namazdır diyor. İkincisi beş vakit namazımız vaktinde kılacağız. Üç, bir tane namaz bilinci kitabı okumanızı rica ediyorum. Bu kardeşinizin beş tane var. Birbirinden kıymetli iki yüz aşkın hocamızın namaz bilinci ile ilgili kitap var. Bunlardan birini okumanızı rica ediyorum. Dördüncüsü de çok önemli. Dostunuzu namaz kılanlardan seçin. Dostunuzu